Amerikan Merkez Bankası piyasaların merakla beklediği faiz kararını açıkladı. Fed son yirmi sekiz yılın en yüksek artışına imza atarak yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımına gitti. Fed Başkanı Temmuz ayında da yetmiş beş baz puan artış sinyalini verdi.
We at the Fed understand
Kapsayıcı bir mesajla başlayacağım. Fed'de bizler yüksek enflasyonun neden olduğu zorluğu görüyoruz. Enflasyonu geri indirme fikrine bağlıyız ve bunu yapmak için süratli hareket ediyoruz. Amerikan aileleri ve işletmeleri adına fiyat istikrarını yeniden sağlamak için gereken adımları atıyoruz.
American families and businesses.
Amerika Birleşik Devletleri tarihi faiz artışına imza attı. Amerikan Merkez Bankası son yirmi sekiz yılın en yüksek politika faizi artırımını gerçekleştirdi. yüzde sıfır virgül yetmiş beş ile bir arasında değişen politika faizi yetmiş beş baz puan artırılarak yüzde bir buçuk bir yetmiş beş aralığına yükseltildi. Fed'in yaptığı yetmiş beş baz puanlık faiz artırımı bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana yapılan en büyük artırım. Fed, yüzde ikilik enflasyon hedefine dönme konusunda güçlü bir taahhüde sahip olduğuna vurgu yaptı. Amerikan Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell faiz kararı sonrası iş gücü piyasasının çok güçlü ve enflasyonun çok yüksek olduğunu gösteriyor ifadelerini kullandı. Powell, Temmuz ayındaki toplantıda da yetmiş beş baz puan artış olabileceğinin sinyallerini verdi.
We bring inflation down if we are to have a sustained period.
İş piyasası son derece sıkı ve enflasyon çok yüksek. Bugün bu zemine karşı komite politika faiz oranını yetmiş beş baz puan arttırdı ve bu oranda devam eden artışların uygun olacağı tahmin ediliyor.
Picture is plain to see.
Son açıklanan verilere göre ülkede Mayıs ayında yıllık enflasyon Nisan'daki yüzde sekiz nokta üç seviyesinden yüzde sekiz nokta altıya yükselmişti.